Merhaba Tuğba Büyüküstün severler, kanalıma hoş geldiniz. İki muhteşem isim, herkesin sevdiği, beğenerek izlediği Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisinden yeni görüntüler geldi. Sosyal medyada harika fotoğraflarını takipçileriyle paylaşan oyuncu Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in yepyeni fotoğrafları, özel görüntüleri gündem oldu. Çiftimizden gelen en özel ve en son paylaşımlardan haberdar olabilmek için kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın.